<laughs> Arkadaşlar bebek mi oldunuz siz?
<laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ay, bugün ne yapıyoruz Tia?
Bugün şey,
Ne yapıyoruz bugün? Bakın bugün bütün oyuncaklarımızı çıkardık. Acaba burada ne kadar oyuncak var? Şimdi tek tek hepsini gezeceğiz, değil mi? Hadi bakalım bakalım neler varmış, en baştan bakalım. Şuradan itibaren başlayalım. Ve siz bana tek tek gösterin bakalım neler varmış.
burada mutfak malzemeleri var.
Ay.
Burada meyveler var.
Evet.
Burada böyle şeyler var. Bunlar ahtapot İnşaltımızlar, her şey var burada.
Ahtapot var. Burada bir sürü Enchantimals'lar. Polly Pocket'lar, ördekler, Tia'nın bütün bebeklikten itibaren aldığımız bütün oyuncaklarının hepsini buraya koyduk arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ay.
Tinkerbell uçuyor.
Hep ay. Hep ay.
Uçuyor Tinkerbell.
Hep ay. Hep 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 ay.
Ne var? Ne varmış?
Oyuncaklar var.
Oyuncaklar var. Oo, ne kadar oyuncak, ne kadar oyuncak dünyası.
Oyuncak dünyası.
Evet, bakalım arkadaşlar, burada Rapunzel'ler, Pamuk Prensesler, işte ne bileyim kuzular, bir sürü.
Anne şu topu verir misin ya? Çok güzel. Mor, mor siyahlı.
Hangisini? Morlu siyahla.
Şu, şu pembe top, pembe topunun yanında.
Ama oraya yetişemem. Pembe topun yanında. Şu mu?
Pembe topun yanında.
Şu mu?
Mickey Mouse'lu pembe topun yanında.
O.
Evet o.
Evet, oymuş arkadaşlar.
O.
Şimdi bir dakika, benim onu almam lazım. Buradan çok zor oraya ulaşmam gerek. Bu mu?
Hayır, onun yanındaki siyahlı morlu.
Eyvah, bu mu?
Evet.
Evet.
O.
Tamam.
Aa, Spider-Man'li.
Evet arkadaşlar, bütün oyuncaklara bakar mısınız? Bir yıl.
Ya.
Da, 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 da. Oo. Avustralya'dan aldığımız koalalar, kangurular değil mi? Bakar mısın? Evet, Winnie the Pooh'lar var burada.
Balıklar var.
İnekler. Ondan sonra Macaristan'dan gelen başka bir bebek. Maşa burada, değil mi?
Evet.
Ve bunun ismi neydi? Unuttum ben onun ismini.
Merida.
Merida. Merida burada. Evet. Kül kedisi.
Çizgi film karakter, masal karakterinden Merida. Ay neydi?
Merida. Bakar mısınız? Bütün oyuncaklar. La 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 la.
Arkadaşlar balıklarımız var yemek için.
Balıklar deniz kızları.
Bunlar da deniz.
Balıklarımız var yemek için. Haydi yiyelim o zaman balıkları.
<laughs>
Yiyelim mi?
Evet.
<laughs> Evet, yiyelim o zaman.
<laughs>
Hadi bakalım şimdi hangisini oynayacağız? Karar verebilecek misiniz?
Ben burada var.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, sen onu oyna, sen de onu oyna. Ne varmış burada? Evet, Ece ne oynamak istiyormuş?
Aa, bu ne?
Ece, bakalım Ece şu anda galiba şey oynamak istiyor. Ece ne oynamak istiyorsun?
Seçeceğim. Ee, ben şunu alayım.
Ay, Barbie ile karar değiştirdi. Aa, şuna bak ya. Hadi tamam, o zaman sen Barbie ile oyna. Tia, sen ne oynuyorsun?
Öf, ben de var be.
Sen de Barbie ile. Haydi bakalım siz Barbie ile oynarken.
Ya da ben bunu ya da ben bunu.
Ya ama öyle olur mu? Ya ama ben bununla ben bununla olur mu hiç öyle?
Alır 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 alır.
Tamam, bence sen bebek ol.
<laughs>
Tamam, bebek ol o zaman. Bir şey söyleyeceğim. Bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ben, ben size bir oyun yapacağım. Bir dakika.
Evet evet hadi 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 hadi.
O zaman beni dinleyin. Bir saniye beni dinleyin. Onu birazcık öne alalım. Öne alalım. Siz etrafında dolaşacaksınız.
Hı.
Etrafında dolaşınca, dolaşırken ben dur diyeceğim. Onun üstüne zıplayacaksınız. Tamam mı?
İlk ses çıkartan bu sesi çıkartan kazanır.
Evet. Aynen. Etrafında dolaşın. Başlıyoruz. Etrafında, etrafında.
Senden ne kalsın?
Onun etrafında şeker ah.
Böyle etrafında etrafında şu çimlendi.
Evet, evet. Evet, başlayın, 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 başlayın. Evet, evet, evet. Dur.
Kazan!
<laughs> Tamam, oynamak önemliydi.
Kazan.
Evet, ikinciye yapıyoruz.
İkinci hadi.
İkinciye. Evet, başla. Evet, dön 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 daha hızlı dön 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 dön. Dur. <laughs>
Ama ben yapamadım.
Evet, olmaz, itmek yok.
İlk benim böyleydi, o da üstüme bak.
Tamam, o zaman baştan başlıyoruz.
Hayır, bu ilk ben zıpladım.
O zaman baştan başlıyoruz. Baştan başlıyoruz. Bir daha yapıyoruz.
Bence bu arada kazanan olmasın, o zaman üzülüyorum.
Evet, tamam. Kazanan olmayacak.
Kazanan olmasın.
O zaman ne yapalım? Başka bir şey oynayalım isterseniz. Tamam. O zaman o zaman sen mi geldin?
Ben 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 ben. <laughs>
<laughs> O zaman ben çıkayım bu sefer. Ben çıkayım oraya, olur mu?
Olur.
Hadi o zaman ben çıkayım.
<laughs> Bir otur
O zaman ben geliyorum.
Hadi.
tasmalı.
O zaman bakayım ben mi geleceğim? Ben mi önce zıplayacağım yoksa siz mi zıplayacaksınız? Bir, iki, üç. Zıpla. <laughs>
<laughs>
İyi, tamam, peki bakalım. O zaman e, şimdi diğer oyuncaklara geçelim. Tek tek dolaştıralım arkadaşlarımızı. Evet, burada bir sürü bir sürü kaç tane? iki, dört, altı, yedi, sekiz tane lol bebeğimiz var. Tia, bunları tek tek açmak ister misin?
Ne?
Lol bebeklerimizi. Burada Rapunzel'in evi var. Başka oyuncaklar var.
Hayır, lol bebekleri açma.
Müzik kutusu var.
Lol bebekleri açmayı Yoksa kırılır.
Evet, burada kocaman bir kamyonumuz var ama kamyonu çiçeklik yaptık artık ve burada minişler var.
Miniş.
Minişler. Oo, bir sürü minişler var.
Arkadaşlar benim en sevdiğim miniş bu.
Hangisi?
Bu. Bazılarından bende de var.
Ben hepsini seviyorum. Ben hepsini seviyorum arkadaşlar. Hepsi çok güzel.
Ben ben şunu seviyorum.
Evet, burada.
Bir de şunu, bir de şunu. Ben bazılarını seviyorum arkadaşlar.
Evet. Burada Vada var. Burada Uğur Böceği var.
Ben hepsini seviyorum ama.
Dünyamız, abaküsümüz. Burada kocaman bir oyun evimiz var.
Ben minişlerin hepsini seviyorum bu arada. Hangisi güzel karar veremiyorum.
Peki oyun evini göstermek ister misiniz?
Ama en, ama Evet. en sev ama en sevdiğim kahverengi simli sarı minişim en sevdiğim.
Kahverengi simli sarı miniş.
Söyleyin.
Evet, biliyorum.
Hani hani yeni bir miniş videosu çekmiştik ya, işte o.
Evet. Aa, anladım, tamam. Biliyorum ben senin hangisini sevdiğini.
Oradaki iki tane miniş vardı. Orada pembe vardı, sarı vardı. Ben sarısını beğenmiştim.
Ve bir sürü toplarımız var. Bu toplar sadece bu kadar değil aslında ama hepsini koymadım. Bir kısmı burada, bir kısmı burada ama ben yine de hepsini koymadım arkadaşlar. Çünkü çok fazla. Bir bu kadar daha topumuz var.
Bu ne?
beş yüzün üzerinde. Orada bir mikrofonumuz var.
Mikrofon. Mikrofon çalışmıyor ama.
Evet, şu anda çalışmıyor mikrofonumuz ve, ve kül kedisinin
Bozuk mu? Na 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 na.
kim şarkı söyleyecek? Kim söyleyecek şarkıyı?
Ya. Ben ben.
O zaman şarkıyı orada değil burada söyleyeceksiniz. Geçin bakalım.
Burada. Hadi bakalım.
Hayır, şurada. Orada mı söylemek istiyorsun?
Evet, orada. Evet. Oyuncakların önünde.
Tamam, orada söylemek istiyorsan o zaman böyle döneyim ben.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerimden boşaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerimden boşaldı.
Alkış. Kocaman alkış Tia'ya. Kocaman alkış. Şimdi o zaman bir tane de Ece söylesin.
Aa, yok yok yok.
Oo. Yok, söylemiyoruz Tia.
Yok.
Ece söylemiyormuş. Ay, mikrofon yenmiyor.
<laughs> Yeniyor.
<laughs> Mikrofon yenmiyor.
Ay el yeniyor anam.
Hadi bakalım.
Mikrofon la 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 la.
Ben size arkadaşlar ben size yarış yapamıyorum. Çünkü ikiniz de yenildiğiniz zaman üzülüyorsunuz değil mi?
Ben üzülmüyorum aslında, kazanmak da var, kaybetmek.
Evet, kazanmak da var, kaybetmek de var arkadaşlar. Evet, tek tek aslında oyuncaklarımıza tekrar gelelim. Burada bir Barbie evimiz var. Barbie evi baştan aşağıya oyuncaklarla dolu. Güzellik seti de koyduk içine, değil mi? Yerde yerde kenler var, arabası var.
Evet. Arabası da
Hatta arabası var.
Bunlar evleniyor.
Onlar evleniyorlar değil mi?
<laughs> Bunlar.
Evet.
Bunlar diğer insanlar da Ziyarete geliyorlar.
Geliyor. Ve aslında bunun içinde bir tane de arabası var ama arabasını buradan göremiyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle göstereceğim.
Oradan, diğer yandan.
Bir dakika.
Buradan gösterebilirsin.
Şöyle.
Arabasının ön camı çıkmış.
Bakayım görünüyor mu?
Arabasının ön camı çıkmış. Neyse olsun, boş görünüyor görünüyor.
Ah, burada işte.
Takılıyor ama gene.
Burada böyle arabası var. Ve burada mutfak, mutfak, mutfak önlüğü var Barbie'nin.
Hey.
Mutfak önlüğü. Ve burada diğer Barbie'ler yemek yiyorlar. Bayağı bir yemek yiyorlar yani. Salata falan her şey var. Değil mi? Bakar mısınız? Koca tavuğu almış önüne ya. Koca tavuğu almış önüne, inanmıyorum.
<laughs>
Bu kadar da yenir mi ya?
Biraz tombuldur kendisi.
<laughs> Öyle koca tavuk olur mu ya? Koca tavuk bir tabakta olur mu?
<laughs> Hepsini yiyecek.
Evet, burada güzel bir sohbet var. Tia, onu ağzına sokma. Güzel bir sohbetimiz. Ondan sonra burada ne varmış bakalım.
Da Barbie burada.
Burada kostümler, ayakkabılar, kıyafetler, her şey var. Kaskları bile burada yani arkadaşlar. Burada bir tanesi uyuyor.
Burada parfümü var.
Parfümü var. Bir tanesi uyuyor ve diğer oyuncaklar.
Süsü var.
Bir tanesi banyo yapıyor ama kıyafetiyle girmiş banyo. Nasıl olur? Ya nasıl olur?
Kıyafeti.
Peki o musluk nasıl ses çıkartıyor? Onun bir sesini çıkartın bakalım. Huu. Foşur foşur ses çıkıyor. Peki öbürünün tuvalete de basın bakalım. Tuvalet nasıl ses çıkartıyor?
Tuvalet ses çıkartmıyor.
Da böyle. Çıkartıyor.
O ne?
Sifonu çekin bakalım.
Telefon çekilmiyor ki, ses çıkmıyor. Basıyorsun ama.
Aa, çıkmıyor mu? Hayır, çıkıyordu.
Anne, anne sen yap.
Bakalım.
Hadi.
Aa, bu sefer olmadı. Hala su çıkartıyor.
Hayır, o tınk diye ses çıkarıyor.
Ve burada bir akvaryumumuz var. Bu akvaryum da aslında içinde balıklar var ama çok net görünmüyor balıkları.
Balık var mı?
Yani ben de çok net görünmü-, görmüyorum aslında. Ve Barbie'ye kim gelmiş? Kim gelmiş Barbie'ye?
Ben, ben geldim.
Yasmin değil miydi o?
Evet.
Yasmin, senin Barbie'nin evinde ne işin var?
İşte geleyim dedim.
Evleniyorlar da ziyarete geldi.
Aa, evlendikleri için ziyarete gelmişler arkadaşlar. Çok enteresan ama bu nedir? Ya sen kimsin? Kimsin sen?
Ben mi? <laughs> E ben insanım.
Evet, sen kimsin? İnsansın. Allah Allah, senin adın yok mu ya?
İnsana benziyor mu acaba? <laughs>
Senin adın mı yok?
Bak.
Evet, diğer arkadaşlar demin çok hızlı.
Benim adım, benim adım Yaprak Kız.
Senin adın Yaprak Kız mı?
Evet.
E tamam yaprak kız, neyse sen orada kal. Şimdi diğerlerine.
Benim, benim altım yaprak, saçım yaprak benim.
Zaten ben zaten seviniyor bunlar.
Senin saçın yaprak. Saçı yaprak güzel kız. Hatta güzel mi kız diyelim yoksa bunu çirkin mi diyelim bilemedim.
Çirkin kız.
Ben güzelim.
Hayır.
Çirkin.
Çirkinsin.
Çirkin, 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 çirkin,
Güzelim, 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 güzelim.
Evet.
çirkin.
Hadi diğer oyuncaklara bakalım tek tek arkadaşlar. Bakın burada bir Barbie var. Atıyla beraber gelmiş kapının önünde bekliyor arkadaşları alsın diye. Arkadaşlar kapıyı açmamış muhtemelen. Öyle bekliyor yani, değil mi? Şimdi bakın burada bir tırtıl var. Tırtıl da böyle şey ahşapların arasından geçmeye çalışıyor. Ay ne göreyim, ne göreyim, ne göreyim, ne göreyim ya. Bu Eagle Bird müydü? Neydi bunun adı?
Eagle bird.
İşte bilmiyorum. Angry Bird, Angry Bird.
Angry bird. Heh, bana sakın bana sakın dokunmayın, çok kızgınım.
Ondan sonra evet. Ya örümcek adam gelmiş buraya ya. Bir de tırmanmış yani, bakar mısınız?
Ha ha ha.
Ya Elsa senin ne işin var burada?
Evet, buradayım.
Mesela
Elsa ne işin var senin burada ya?
Ben de buradayım.
Kız Allah'ım Anna'ya bak ya Rabbim, nasıl da sallanmış oradan aşağıya. Ne yapıyorsunuz siz burada, ne yapıyorsunuz?
Evet, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Evet bakın burada da bir maskemiz var. Bu maskeyi, maskenin de dişi gibi duruyor.
aa, ben onu görmedim.
Yani arkadan ışık vurmuş, dişi gibi duruyor. Hakikaten korkunç. Ve başka bakalım burada neler varmış.
Çok komik.
Eşek varmış burada, benim en sevdiğim oyuncaklardan bir tanesi.
Anne eşek nerede?
Lamez'in eşeği var burada bak. Eşek var. Başka da oyuncaklar vardı.
Ay ağzımdan ya kan akarsa arkadaşlar. Bunu görünce öyle hissediyorum. Çok korkuyorum.
Çok mu korkuyorsun? Neden korkuyorsun?
Bence bir maske çok
İşte öyle hissediyorum.
Ay bakar mısınız şu renklere, şu ördeklere, ördeklere bakar mısınız?
Arkadaşlar şuna bakın.
O neymiş? Neymiş hakikaten o?
Bu panda.
Panda. Ay Panda diye bir tane şarkı vardı. Aslında Panda diye bir şarkı yoktu da şeydi. Hani şey Panda dondurmanın şarkısı vardı. Panda, panda, panda. İşte gerçek dondurma. Panda. <laughs>
Evet.
panda.
Ya bu köpekler niye tırmanıyorlar?
Panda.
Köpek tırmanır mı?
Panda.
Evet.
Dın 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 dın
<laughs>
Tia köpek tırmanır mı?
dın. Rumi Roma panda.
Sence köpek tırmanır mı Tia?
Tırmanmaz.
Ne?
Hani
Köpek tırmanır mı ağaca? Gel bakayım.
Tırmanır.
Tırmanır mı? Ağaca doğru, şeye doğru, böyle duvara doğru tırmanmışlar köpekler.
Evet.
tırmanır normalde.
Ha? Yani kedi, kediler tırmanıyor da köpekler o kadar tırmanamaz ya.
Onlar da tırmanır. Onlar yapamaz mı yani?
Yapamaz mı? Bilmiyorum.
Yapabilir.
Peki bakalım.
Yapabilir.
Bakın burada e,
Bakın arkadaşlar boyalara bakın.
evet.
Oyuncağa benziyor ama boya.
Boya mı? Hangisi boya?
Şu ve şu.
Allah Allah, nasıl boya ya?
Evet, onlar boya. Bana da çıktı onlar.
Bak. Bak.
Öyle boya mı olurmuş?
Bak. Bak.
Boya.
Aa.
Bak.
Nasıl yani?
Aa, ne boyadım?
Aa, inanmıyorum.
Bak gördün mü?
Ya boyadın hep oraları.
Evet. <laughs> Gördün mü?
Evet gördüm.
Kanıtladım.
Kanıtladın, doğru söylüyorsun. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Tamam, onu yerine koyalım. Onu yerine koyalım. Burada ne varmış burada? Evet, bisikleti de var Tia'nın ama bisikletini buraya getirmedik. Hatta kaskı burada. Patenleri var değil mi Tia? Patenlerin nerede?
Evet.
Öbür tarafta kaldı.
Hayır, burada burada.
Aa pardon, buradaymış. Evet, patenleri var. Kaskı var. Burada olmayan bisikleti var Tia'nın. Tia'nın bisikleti var. Nerede Tia bisikleti? Onu getirmedik buraya değil mi?
Getirmedik.
Olsun, boş ver, tamam. Bakın burada neler varmış.
Şarkı türküm.
Monster High. Monster High'lerden dört tane, be- yo beş tane mi bebeğimiz varmış?
Yok. Bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş tane bebeğimiz varmış. Ben o kadar olduğunu bilmiyordum.
<laughs>
Aa, bu kadar oyuncak olur mu ya? Arkadaşlar bu kadar oyuncak olur mu ya? Bence biz bunların yarısını verelim, olur mu?
Ben çok kıskanım. Sakın beni kıstırmayın.
Tia, biz bu oyuncakları verelim mi?
Ben kaptanım, anladınız mı?
Oyuncakları verelim mi başkalarına?
Hayır.
Ne? Vermeyelim mi? <laughs> Niye vermeyelim?
Ama ve bebek oynamadığım oyuncakları ama.
Oynamadığın oyuncaklara. Tamam, oynamadığın oyuncakları başkalarına veririz o zaman biz de, değil mi?
Şaka, hepsini vermeyeceğim. Hepsiyle oynayacağım.
Hepsini verelim bence.
Hayır.
Burada kaç paralık oyuncak vardır sizce arkadaşlar, biliyor musunuz?
kırk bin.
Ha?
kırk bin, otuz,
Kırk bin.
kırk bin.
kırk bin, otuz, otuz,
Kırk bin. Kırk bin.
otuz dokuz, otuz dokuz tane vardır.
otuz dokuz bin. otuz dokuz bin T L'lik.
kırk bin, elli bin, yüz bin.
Yok, elli bin değil canım.
<laughs>
Yok, elli bin liralık oyuncak yoktur burada. Ama ben size yaklaşık olarak tahmin edebilirim ki yani yirmi, yirmi bin liralık oyuncak vardır diye düşünüyorum.
Var. kırk bin, <laughs> otuz bin, otuz bin.
Çünkü bu bazı oyuncaklar ciddi anlamda pahalı, değil mi?
Ben çok kızgınım, sakın. Ben çok kızgınım, sakın beni dokunmayın. Ben kaptanım.
Evet, Tinkerbell'imize bakar mısın? Ya burada kim var? Ya seni görmedim ben.
Ha.
Aa, Winx ne yapıyorsun burada?
Ya uçuyorum.
Uçuyor musun?
Ya tutma beni, uçuyorum.
<laughs> İyi hadi uç bakalım.
Ya bırak beni, bırak.
<laughs> Ya ters döndü.
Ah, böyle daha iyi.
<laughs>
Ah, küstüm size.
Aa, dönmüyor. Bizi sevmiyor.
Sen mi küstün bize?
Hayır, o. O küs.
Evet arkadaşlar.
Ben de küstüm size.
Onu da mı küstürdün?
<laughs>
Peki arkadaşlar, biz bu kadar oyuncakla ne yapacağız şimdi? Ne oynayacağız söyler misiniz?
Döndü o, döndü.
Ha? Nereye döndü?
Şu. Ya dönüyor.
Ya ben de olsaydım dönerdim yani.
<laughs> Döner.
<laughs>
Ne yaptım biliyor musun?
Dönmez.
Ha. Aa, sen döndürdün değil mi?
Aha.
Ya peki tamam, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi biz bu kadar oyuncakla ne yapacağız arkadaşlar, söyler misiniz? Ha?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Oyun oynayacağız.
Ha, oynayacağız.
Oyun oynuyoruz.
Marketçilik, marketçilik.
Ya bu kadar oyuncakla şimdi marketçilik mi oynayacağız?
<laughs> Evet.
Nasıl yani?
Bak marketten de böyle oyuncaklar satılır, çiçek satılır.
Nerede market sepetiniz? Nerede market sepetiniz?
Yok, biraz fakir bir market.
<laughs> Yok canım ya, o kadar fakirsin ama yirmi bin liralık oyuncak var yani.
Bak. Ben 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 ben.
Aa, bak bu market sepeti.
Aa evet, iki tane market sepetiniz var. Gidin oradan biraz sebze alın, olur mu?
Ama bu bebek şeyi.
Hadi bakalım sebzeler falan alın.
Bu market sepeti değil bu.
Evet, bu market sepeti değil.
Ben de özel terliklerim giyeyim.
Hadi o zaman gidin biraz market sepeti alın bakalım. Ben bekliyorum sizi burada.
Market sepeti mi?
Evet bakalım kaç paralık oyuncak alacaksınız. Hadi bakalım.
Bakalım, bakalım.
<laughs> Bakalım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada oyuncak oyun evimiz var.
Hadi gel. Şimdi biz arkadaşız, bir şeyler alalım.
Kocaman bir oyun evi. Ve bu oyun evini çok seviyorum ben gerçekten. Ve burada minişler, tekrar gösteriyorum minişleri. Aa, çok güzel. Ve maşa, maşa, maşa. Ve bunlar bizim boyadığımız taşlar.
Hadi bakıp alalım.
Oo, çok güzel. Ve burada kocaman bir tekrar oyun oyuncak dolabı.
Sabunluk alalım.
Oyuncak dolabı ve bir sürü bir sürü bir sürü toplar.
Sabunluğu altına koyabiliriz. Ama orada kalsın ya.
Koşun koşun koşun, biraz oyun oynayın, zıplayın, oynayın.
Tamam, şimdi biz arkadaşız, bebeklerimize, çocuklarımıza bir şeyler alalım.
Tamam, oyuncak alın bakalım oyuncaklarınızı.
Köpek.
Ben şuradan hamur yok.
Düşersin.
Şuradan Barbie bebek alacağım.
Ah, gerçek. Gerçek, gerçek yavru köpek aldım bak.
Aa,
Hadi bunu da şuraya koyalım.
bir sürü şey alalım. İndirimdeymiş, yeni açılmış.
Yeni açayım.
Evet arkadaşlar, öncelikle öncelikle bir bay bay yapalım arkadaşlara.
Güzel şeyler var.
Biz oynamaya devam edelim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz balıklarım.
Kocaman kocaman öpücükler, kocaman öpücükler. Sizi çok seviyoruz. Eğer beğendiyseniz videomuzu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle öpücük.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Hmm.
<laughs> Aha.